Merhaba hanımlar, bugün yeni bir tadilatla karşınızdayım. Basen daraltma işlemini gerçekleştireceğiz. Sizin de gördüğünüz gibi cepten aşağıda bir bolluk var. Yani dikiş düz bir şekilde çıkmamış. Ve burada aşırı bolluk oluyor. Toplu iğne ile ben ölçümü belirledim. Pantolonumu ters çeviriyorum. Çizgi taşımla toplu iğnelerimin olduğu yerden işaretleyeceğim. Bu benim dikiş çizgim olacak. Buradan dikişimi yapacağım. Overlock çekip işlemi bitireceğim. Ben şu an maviyle çiziyorum. Ekrana çok yansımıyor ama ben görebiliyorum. O yüzden çok sorun olmayacak sanırım. Yine sizin de anlayabilmeniz için toplu iğne ile belirleyeceğim. İşlemi bitirdim ve toplu iğne ile tekrar çizdiğim yerden işaret koydum. Çizgi taşımla da dikiş noktamı, dikiş çizgimi tekrar belirliyorum. Ve böylelikle bu tadilat işlemini bitirmiş olacağız. Düz dikiş dikip overlock'umu çekip bitireceğim.